Altıncı soru, tanesi elli kuruş olan kalemlerden beş liraya kaç tane alırım diyor. Bir kere tanesi elli kuruş demek bir tanesi elli kuruş. Ve dolayısıyla kalemlere hepsine aynı miktarı ödemek zorundayım. Ne bir eksik ne bir fazla. Eşitlik var mı? Var. Efendim, e, dolayısıyla e, parayı dağıtma var mı? Paylaştırma var mı? Var. Bakın paylaştırma varsa cebimdeki para da olur. Eşitlik varsa bu neyin e, ipucuydu? Tabii ki bölme işleminin ipucuydu. Dolayısıyla ben e, beş lirayı elli kuruşa bölmem lazım. Görünen o ama biri lira biri kuruş. Buna buna bölebilir miyim? Hayır ama çeviririm. İlk önce neyi çevireyim? Lirayı kuruşa çevireyim. bir lira yüz kuruştan beş lira beş yüz kuruş yapar. beş yüz kuruşu şimdi beş yüz kuruş oldu. Kuruşa çevirdim. elli kuruşa böldüğüm zaman sıfırlar gitsin. Kolay bölme. Bir tane beş, beş, sıfır, sıfır, sıfırı indirdim. sıfırda beş, sıfır tane var. Dolayısıyla on kuruş yapar. Cevabımız B seçeneği. Bir paket çikolata iki lira elli kuruştur. Bu çikolatadan dört tane alan Murat satıcıya yirmi lira verirse ne kadar para üstü alır? Şimdi e, iki lira elli kuruşmuş, dört tane alıyor. dört tane alıyor. dört ile çarpacağım her ifadeyi. iki lirayı dört tane iki sekiz lira. elli kuruş dört tane iki yüz kuruş. Bu da ne yapar? iki lira yapar. sekiz iki daha sekiz iki daha on lira yaptı. Peki daha önce ne diyor? Murat satıcıya yirmi lira verirse e, ne kadar para üstü alır? O zaman yirmiden on çıktık. on lira yapacak. Bakalım hangi ifadede var? Bu beş lira, bu on lira, bu on beş. Cevabımız B seçeneği. Yukarıdaki simitten dört tane, meyve suyundan dört tane alırsam satıcıya kaç lira öderim? Sorduğu şey satıcıya kaç lira ödediği. Simit bir kere bir T L elli kuruş. Bundan dört tane alıyorum. dört tane demek lirayı çarpıyorum. Burası dört lira. E bunu dört ile çarpıyorum. Burası iki yüz kuruştan iki lira. Evet. Toplamda altı lira. Ee, meyve suyu. Meyve suyunun fiyatı ne? bir T L yirmi beş kuruştan dört tane alıyorsun. Meyve suyundan da dört lira bu. Buna da dört lira. Bu da bir lira geliyor buradan. Totalde beş lira da bunu ödüyorsun. Çünkü bir T L yirmi beş kuruş. beş lira. beş lira meyve suyuna. Bu meyve suyunun Bu simidin. Bu cevapları da geçirmenizi rica ediyorum. Kaçırdığınız yerler varsa geriye alın. Tekrar dinleyerek soruların cevaplarını da geçirin lütfen. Yanlış yaptıysanız. Dolayısıyla ne kadar ödeyeceğim? Tabii ki cebimden toplu bir para çıkacak. altı simit, beş de meyve suyunun on bir lira para çıkacak. Bakalım hangisinde var? on bir lira burası. on, on lira elli kuruş burası, on buçuk. Burası sekiz lira. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği. Dokuzuncu soru. Bir kutu süt bir lira yetmiş beş kuruştur. dört kutu süt alırsam satıcıya yirmi T L verirsem kaç lira para üstü alırım? Şimdi bir lira yetmiş beş kuruş dört kutu alıyor bundan. Yani dört tane. dört ile çarpalım bakalım. Lirayı bir kere dört lira. Ondan sonra burayı dört lira üç yüz kuruş. Ondan sonra bu da üç lira yapar biliyorsunuz. Toplamda yedi lira. yedi lira. Hı. yedi lira alıyoruz. Peki ben satıcıya ne kadar vermiş? yirmi T L. yirmiden yedi lirasını harcayınca süt için cebimde on üç lira para kalır. Cevabınız A seçeneği olmalıydı. Tekrar bakıyorsunuz. Diğerine de bakabilirsiniz. Şimdi onuncu soruya geldim. Tanesi yirmi dört lira olan tişörtten beş tane alıyorum. Tanesi demesi bir tanesi diyor. Bunu unutmayın. Tanesi. Bir tanesi yirmi dört lira. Bundan beş tane alıyorum. beş tane dört yirmi, beş tane iki on, on iki, iki de elde var. yüz yirmi lira. Şimdi yüz yirmi lira hangisinde var? yüz on beş. Yanına yazıyorsunuz. Olmaz. yüz on. Olmaz. yüz on, yüz yirmi. Evet, cevabımız bu. Cevabınız C seçeneği. C seçeneği.